Maymunu seviyor musun?
Aha.
Ne kadar çok seviyorsun onu?
Ben de seviyorum ama lazımız bir.
Beni dinle. Ama şimdi giderken onu bırakalım, tamam? Sonra gelelim alalım, oldu mu?
Oldu.
Tamam mı? Tamam mı? Sümoş. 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 Şimdi giderken onu koyalım mı? Otursun, seni beklesin, tamam?
Tamam.
Paramız olunca gelelim alalım, oldu mu?
Oldu.
Tamam?
Tamam.
Üzülmeyeceksin, tamam?
Üzülmeyeceğim. Seni bir yakmayacağım.
Kimi?
Seni bir yakmayacağım.
Kimi bırakmayacaksın? Buraya bak.
Bunu bir yakmıyorum.
Kimi bırakmayacaksın?
Bunu bir yakmıyorum.
Ama eve giderken bırakacağım demiştin bana. Bırakacağız eve giderken, tamam?
Tamam.
Öp onu şimdi. Seni seviyorum de.
Seni seviyorum maymun.
Maymununla konuşsana.
Maymun, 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 maymun. Aa, ağzını aç. Maymun.